Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine her zamanki gibi neredeyiz? Cephanelik haritasındayız. yüz yirmi K'da, ah lan seksen K diyorduk, yüz yirmi K oldu. Güzel yerde doğduk. Buradan hızlı bir şekilde böyle giderken şuradaki kasaya da eğer açıksa botlar sıkmayın lütfen. Arkada çatışma var. Taktiksel ve sıra burası patlak abi. Buradan direkt devam ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz agalar? Beni soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Artık iyileştik. M on altı ile dedik yargı dağıtalım. M on altı güzel bir silah. Tepede birini gördüm. Bot muydu o? Gerçek miydi? Bilmiyorum. Çaktırmadan bakmak istiyorum buraya. Bot bir dur lan. Bot dikkatin buraya çekti. O yüzden şöyle hızlıdan geçelim. Biz kapıyı çalıştıralım. Yolumuza bakalım demeden önce beyler sizlerden her zamanki gibi istirham ediyorum. Lütfen, lütfen videomuza beğeni atın. Bot dur kanka. Dur ya. Bir beğeni istetmedi ya. Şu botun hatırına arkadaşlar beğenilerinizi çok görmeyin. Dilenci değilim abi. Bir beğeni atın. Bir de kanalıma abone olmadan izleyen kardeşlerim. Hala neyi bekliyorsun? Bir abone ol be. Bir bildirimleri de açın. Bildirimleri açmayanlar var. Abi video gelmeyecek mi? Video nerede kaldı diyenler var. Bu ne? Çok kalabalık geliyor bunlar. M on altı üçlü sıkıyor. Basılı tuttuğunuzda böyle otomatikmiş gibi tat tat yapıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum ilk elin günah olmaz. Önce buradan başlayalım da. Bir kırmızı atar mı be? Buradan da atıyor bu arada. Bu iki tane buldum bu şeylerden. Valizlerden, kasadan. Aldık mı? Hüsniye mi lan o? Hüsniye mi lan? Plak çalar. Olsun, şarkı, şarkı çalarız abi. Plağı olan varsa atsın da bir tane bana. Plakta şarkı dinlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Masada bir şey var mı? Yoktur. Şu boss'u kesmemiz lazım. Aldık mı lan Hüseyin'i? Gemicik attı. Olsun. Yapacak bir şey yok. Buradan belki kırmızı alırız. Aynen aldık şu an. Sabun veriyor ya. <laughs> Sabuncu muyuz lan biz? La oğlum bir durun. Bir dakika çalıştı. Biz hemen hızlıdan şu kapıyı, kasayı çalıştırak da baba. Bir dakika geldiğinde bunu çökeriz aradan. Fark burası sıkıntılı. Botlar bizi orada öldürür. Oğlum bir durun ya. Hadi oğlum siz de girecekseniz girin. Aa, altta bir tane sincap var. Gördüm seni. Öldürdüm seni sincap. Öyle sincaplara dikkat etmeniz gerekiyor aga. Geldiğimiz kapıdan gelmiş. Devam var. Hemen bu silahı alalım da mermimiz bitecek. Geldi bu. Bomba çekti. Biraz geriye oynayalım. Koşsak vuramayabiliriz. Sakiniz. Geriden geriden oynarız, vururuz. Bunu da vururuz baba.
Bir dakikalık da girdi. Büyük sıkıntı şu an. Arkaya gitti abi. Önce kendimizi tedavi edelim biz ya. Acelemiz yok. Tedavimizi yapalım. Oynarız. Nereye gidiyorsun kanka? Kanka adamlardan korkup kaçacaksın mı yoksa gerçekten ya? Harbi kaçıyor lan bu. Şu bombayı bir tut sen. Şunu da bir tut. O öldü. Öldün çık. Öldün çık. Ölmüştür inşallah. Arka tarafı oynamaz umarım. Bir ses kontrol hemen. Ses deneme bir iki üç. Kimse yok gibi. Sanırım ölmüş o bomba ya. Biz yine tedbirli girelim de baba. Nerede? Ha, burada gördüm seni. Size de geleceğim. Size de geleceğim. Mor Krat. Uuu, altı x'li güzel güzel. Severiz abim. S C'ye altı x takmış. S C kadar fiyatı var lan silahın. Kanka fenerin gözüküyor ya. Bot gibi yürüyeceğiz ki ayıkmasınlar, anladınız mı? Şu an desinler ki bot geziyor orada. Biz şu kasaya dokunmamıştık. Buna da bir dokunalım ya. Altta bir var. Duydum seni. Orada da oğlum çok kalabalıklar. Hadi bismillah. Geldi mi kırmızı? Hüseyin mi la o? Hüseyin lan o. Hüseyin lan o. Bu saatten sonra var ya alayınıza gider, alayınıza. Oo, çok kalabalıklar ama. Taktiksel oynamamız lazım. Sakiniz. Beni biliyorlar mı bunlar? Gel kanka. Gel buradan. Gel oğlum. Tek tek vurmam lazım abi. Ben tekim, onlar şey, ben Eşref tekim, tek gibi düşünün. Geldi. Oo, P altı zırhmış, ölmek bilmedi. Roket atsa var ya patateslik. Ben senden bir bomba çekebilir miyiz biz ya? Şu kasanın oradakini patlatmak istiyorum artık. Yeter. Yeter ulan. Roket de gelsin baba. Roket lazım olacak. Bomba ver bomba kanka. Biri orta kasanın orada biliyorum. Biri de orada geziyor. Sen de gel. Biri de ne yapıyorsunuz oğlum siz? Neci la bunlar? Kanka. Sürün sürün, duyuyorum ben seni de. Sen şu bombayı hak ettin ya. Kral bir saniye, şu an bombayla meşgulüm. Gözükmüyoruz. Güzel. Şu bombayı bir bayıldı. Buna da ölecek sanırım. Yat aşağı. Ulan ne bomba atıyorum ya. Şimdi bu diğer lavuk nerede? Şurada bir yerde bu lavuk da. Umarım gösterirsin. Kankam artık göster ya. Bir hareketlen ya. Şu bombayı bir deneyelim baba, bakayım.
Yedi bombayı. Güzel. Seni silahla öldüreceğim. Çünkü M on altı oynuyoruz diyoruz. Bombayla öldürmek olmaz. Oy T altıymış ha. Ananı avradını. Şu bir dakikalıktan gelen vardı. Oraya doğru bir gidelim abi. Var mı bir görüntü? Yok gibi. Orayı da bir kontrol edelim. Büyük ihtimal son lootlara yatarız ya. Şu sesi bir atalım. Peşine de bir roket yapıştıralım ya. He. Şu roketi şuradan. <laughs> Ananı avradı. Ne yaptım ben? Lan oğlum. <laughs> Oğlum çok güzel loot kaçtı ya. Bir buçuk bir. Hop. Hadi bakayım, güzel yerde doğduk lan. Hadi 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 hadi. Saldır saldır saldır. Go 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 go. Hadi bismillah. Ama bunlar neye sıkıyor böyle ya? Motel misafir odası. Gel böyle kan. Lan. Onun avradı. Lan ben şey normal anahtar sandım onu. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bak motel misafiri aldık. Senden de bir kırmızı gelsin be. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bot maçına denk düştük herhalde bize. Umarım bot maçı değildir. Kırmızı atmıyor sonra ya bot maçında. Da bunlar değişik fight diyor ya. Büyük ihtimal bot maçı. Bot maçına denk geleniniz var mı içinde? Hadi komutan odası. Senden umutluyum lan. Zaten yaprak gibi maça düştük büyük ihtimal. Botlarla kapışacağız. Yok, kırmızı atmıyor ya. Lanet gelsin, kesin bot maçı. Ee, bir bitmediniz yemin ediyorum ya. Geleceğim geleceğim, dışarıda çıkacağız. Bekleyin abiler. Kırmızı atmayacak ama olsun, bir umut gezi yok ya. Sen de buraya gel. Seni de dolduralım. Hadi oğlum şaşırt beni. Şu bot maçında bir tane kırmızı alalım da. Ha kanka. Atar mısın bir tane? Geleceğim botlar, geleceğim. Yok baba, kırmızı atmıyor. Bu şu bot maçına nasıl denk düşüyor ben anlamadım. Oyun bu sezon değişik oldu ya. Bak bahsettiğim bot bunlar canlar. Gerçek adam gibi ama bot bunlar. Yani oyunun attığı botlar. Gerçek oyuncular. Yani oyun atıyor. Hadi oğlum kemik. Hadi oğlum kemik, şaşırt beni lan. Bot maçında kırmızı bulan poker diyeyim lan. Hüseyin mi lan? Hüsniye mi lan o? Hüseyin'le Hüsniye'yi karıştırıyoruz. Yani bir de kırmızı atsa değecek yani bot maçına da kırmızı atmıyor ki baba. O yönden kötü.
Hemen direkt gidelim, şu kırmızı kasayı da açalım ya. yirmi dakika. Bütün haritayı gezeceğiz artık. Anahtar aldık ama. Yani keşke sağlam bir maç olsaydı ya. Böyle maçlarda çekmecelerden falan atıyor. Kasalar hep böyle atıyor ya. Daha önce kaç kere denk geldim bu tür maça da. Yok abi, kırmızı alamadım. Aha. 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 Allah senin bela vermeye. Allah senden çocuğu almış. Açı susama. Ya şu kasaları niye böyle yaptılar dakikalı ya? Vallahi. Aha aslan mı lan? Ütopya. Testeresine sokayım. Umudumuz yok ama belki, belki yani bir Hüsniye atar, çaydanlık at. Şaşırt beni be oyun. Vallahi şaşırt. Sen git sen gel. Verir misin? Bir kırmızı bana verir misin? Vermezmişmiş. İyi, yine güzel abi. Yeter. Daha ne isteyelim? Beleş maç. Anahtarı da bulduk. bir milyon yüz bin. üç tane kill diyor ama bot ama. Hadi biz. Oğlum ne güzel yerde doğuyorum ya. Taktiğimiz belli abi baba. Buradan ilerliyoruz böyle. Gördüm seni. Hemen şöyle geçelim. Bloğu vurmamız lazım. Kapıyı çalıştıracak büyük ihtimal. Şu sandıktan bir tane yer gösteren şeyden verirsem var ya, çok makbule geçer ya. on numara beş yıldız olur. Yani idare eder. Blok kapıya basmadı. Bunun devamı mı var acaba burada ya? Şöyle bot gibi yürüyeyim ki. Nereye kayboldu lan bot? Allah senin bela vermeye. Allah senden çocuğu almış. Bu arada arkadaşlar Los, Pa- Los Pachos diye bir Meksika Arjantin yemeği öğrenmişim. Yapayım kendim yiyeyim, size de yaptıracağım inşallah onu. Ama önce bir yapayım kendim bir öğreneyim. Orada da değil. Bot Allah. Bu çocuk nereye kayboldu oğlum? Buraya mı pusuyorsun acaba? E burada da yok. Allah Allah. Oğlum ne yapıyorsun sen? Müptezele bak ya. Biz kasamıza gidelim. Bir dokunalım şuraya da. Bot bir dur lan. Bir dur lan kardeş. Los Panchos. Los Panchos efsane bir şeye benziyor. Yapayım. Yani ben bir yiyeyim. Tadı geçerliyse size de önereceğim. Ama daha yapmadım. Videosu hazır duruyor. Yani videosu derken video çekmişti biri. Los Panchos. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum, başlangıç güzeldi. Her şey on numaraydı. Bir kırmızı bilgisayar kötünün iyisi. Hiç yoktan iyidir baba. Severek. Gel böyle biz hemen gidelim. Kapımızı çalıştırak baba.
Çok sessiz ya cephanelik bu sezon. Değişik yaptılar bu sezonu, niye böyle yaptılar anlamadım gitti ya. Ya boş maçları atar. Hadi oğlum komutan, senden umudum var. Hadi bismillah. Aldık mı bir Hüseyin? Bak yüksek iste. Hüsniye'yi ver bari. Pamuk, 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 pamuk nedir bu ne? Buradan da bir gizli belge. Aha Hüseyin. Alçı, alçı Hüseyin. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten dokunuyoruz kasamıza. Ya hak. Benim aklım Hüseyin. Hüsniye. Ayak sesi var. Sanırım o gerçek ha. Geliyorum kanka sana. Üste çıktı. Üste çıktı gerçek. Buradan vuracağız o aveli. Gördüm seni Pikachu. Haşırttı blackboard yapacağız şimdi. Aha kafası yarıldı. <laughs> Kankam ne yapıyorsun sen orada ya? Bot Allah senin bela vermeyin. Şuradan geçmeden önce etrafa bir bakalım. Baba silah sesleri geliyordu buradan. Bir şey mi gördüm orada? Ha orada bir şey. Ananı avradım. Kafasını yarıyordum. Şimdi o benim kafamı yaracak. Onda da sniper var. Gördüm seni. Aha termal. Kafası yarıldı. <laughs> Termali kafası yarıldı ama iki üç kişiler ya. Oynanmaz ki şimdi. Bir kişi daha olsa altına girerdim buradan. Biri bana bakardı da Allah. Ne sakin oynayacağız baba. Termal vurduk diye acele etmiyoruz. Sakin kalıyoruz. Eldeki buğdaydan olmayak. Duydum seni. Bu gidecek. Biraz acele edelim. Ölmüş olman lazım. Öldü mü kanka? Ölmüş. Yatırmışız amele sümüğü gibi. Hemen etrafı bir kolaçan ediyoruz. Bunlar iki kişiden fazla gibiydi. Şu stamina da bitmese var ya süper olacak. Orada bir ses var. Botmuş. Botmuş. Sakiniz. Termali çekmiş lavuk ya. Kaskı maskı almamış. Şu kaskı alsa belki de ölmeyecek ha. Avel ya. O M K da duruyor. Ah Türk kardeşimmiş ya. Sorry sorry. I'm sorry go go. Hmm, dört yüz üç bin oldu ama. Yok. Oo, hiç hasar vermemişiz. Direkt kafaya vurmuşuz ya. Güzel oldu bu.
Malzemeleri kankam. İyisin hoşsun da. Biraz boşsun sanki ya. Oo dolu. Orada bir şey gördüm sanki. Vini plak. Allah belanı vermeye ya. Kalanlar da silah büyük ihtimal. Palladium, Telantik. Aa, aslan. Cilay, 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 Cilay. Kardeşim kasaya termali atarsan elin oğlunun. Ama helal olsun çocuğa bak. Aslanı bırakıp gitmiş termali çekmiş adamın. Helal olsun abi. Bunu yapmayacak insanlar var insanlar. Gel baba buraya. Hop. Akselli'yi de alalım. Sen şöyle bir gel kanka. Seni bir parçalayak da. Şimdi. Sen buraya gel, sen buraya gel. Ee, şimdi senin mermiler boşmuş zaten bu. Seni göndereceğiz. Sen gel. Şu tutamak için bir şey lazım bize. Enerji içelim. Tutamağı da oraya koyalım. Çalıştırıp çıkalım abi. bir milyon altı yüz, bir yedi yüz, bir sekiz yüz civarı bir şey. bir yedi yüz, bir sekiz yüz civarı bir şey olacak. Yani iyi, iyi. Güzeldi baba, güzeldi. Termali çeksek daha tatlı olacaktı ama sağlık olsun baba. Termali çekemedik ama olsun. Ama bu da iyiydi yani, değil mi? bir yedi yüz, bir sekiz yüz de güzel. dört tekilimiz var maşallah maşallah. Güzel ilerliyoruz, güzel. Hadi bismillah dedik ama lanetli yerde doğduk. Evet arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi oğlum kemik. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Aslan mı lan o? Lan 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 lan. Ütopya. Aslan mı dedik, Ütopya attı. Ananı avradını. Şimdi rakipler düşünsün. Baba koyduk. M dörtten sonra M on altı ile de. Oğlum bu M serisinde bir şey var. Ütopya atıp duruyor bana. Vallahi bir dakika çalıştı. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum ne oluyor burada? Dokunmayacağım. Birbirinizi yiyin. Birbirinizi yiyin. Aşağıda bir kaldı. Orada bir kaldı. Bomba atıyor. At koçum. Ay yanlışlıkla sıktım. Yanlışlıkla sıktım. Ayıkmadı beni herhalde. Şu bombayı F iki attık bakayım. Yok. Ayıkmadı beni. Bu çocuk kit mi dönüyor? Ne yapıyor? Şu bombayı bir... Kankam. Sanırım sana veda etme vakti. Adaya veda edeceksin. Buna ölmen lazım. Ölmezsen ben öleceğim büyük ihtimal. Sesi duyduk arkadaşlar. O diğer bir tane aşağı kaçtı. E abi etrafı da gezdik. Sanırım kimse yok baba. O çocuk bombaya öle, öldü. İnşallah bombaya ölmüştür abi.
Aa, duydum, orada bir ses var. Şu Hacı Bekir lokumuyla bir bot mu değil mi anlarız. Bot değil, bot değil, bot değil. Geliyor, bir tane daha geliyor. Geliyor, geliyor. Uçtuğunu gördüm. <laughs> Vaa, sesi de duydum. <laughs> Oh, kebap kebap. Ulan on numara loot var ha. Maşallah, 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 maşallah bana maşallah. Tabi biz yine tedirgin oynayalım baba. Yok gibi ya. on altı dakikamız var. Gizli operasyoncu gelir şimdi kafamıza vurur ya. Neyim varmış bakayım kanka. O V S S yakınına girsek affetmezmiş bu arada. Harbi zıplatırmış bizi. Sen böyle geç, sen gel. Çantandan bir şey çıkar mı diyecektim ama. Güzel baba, yeter. üç milyona yakın lootumuz var. Ütopyamızı da bulduk. M on altı şanslı M on altı. M on altı bu arada güzel sev- Scar kullanacağıma M on altı kullanayım daha mantıklı lan, yemin ediyorum. Like atmayı unutmayın videoya.